Ya Allah, Bismillah.
Başkanım buradayız.
That I can be. I'm the one at the sail. I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of my sea. Oh, ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took at me, shook at me, killing me, singing from heartache, from the pain, taking my
Ellerimizde söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce tutsak yüreğim, biliyorsun sen de ince ince yangın yeri hep buralar sayende. Yok şikayet, gel bir sarayım, aşkın olayım.
Bize bu sahanın tekrardan yenilenmesi için gerçekten ben başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere Gençlik Spor Bakanlığımıza, İl Müdürlüğümüze ve tüm emeği geçenlere teşekkür ederim. Gençlerimizin kahvelerden ve kötü alışkanlıklardan uzaklaştırılması için bu tür yerlerin Gediz'de çoğalması gerektiğine canı gönülden inanıyorum. Gerçekten gençlere hep beraber sahip çıkmamız lazım. İnşallah şu anda gençlik merkezimiz ve yarı olimpik yüzme havuzumuz da inşaatı hızla devam ediyor. %80, %90'larda tamamlanmış bulunmakta. Yılbaşı veya Şubat ayına kadar inşallah onları da gençlerimizin hizmetine açmakta çok mutlu olacağız. Bu gençlerimiz burada ışıl ışıl görünce gerçekten ben gurur duyuyorum.
Yeter ki gençler istesin bizden. Biz de elimizden gelenin en güzelini gençlere yapmaya her zaman 7/24 hazırız.
Gediz spor yatırımlarına doymuyor. Dün itibariyle yeni bir tesisimiz daha kullanıma ve faaliyete girdi. Kullanıma açıldı. Takribi 8 milyon TL'ye mal olan Gençlik ve Spor Bakanlığımız tarafından yaptırılan futbol sahası modernizasyon, 3 kulvarlı atletizm pisti ve çit yenileme işlemleri tamamlandı. İlk resmi maçımız dün U14 kategorisinde futbol müsabakasıyla başladı. Atletizm alanı, futbol sahası, halkın yürüyüş yolu gibi birçok özelliğe sahip futbol sahamız geceleri de saat 24'e kadar halkın kullanımına açık. Aktif bir şekilde günlük 1500 kişinin aktif kullandığı bir tesis. Bunun dışında üniversite öğrencilerimizin, takribi 2000 tane üniversite öğrencimizin çarşıya giderken geçiş güzergahında bulunuyor. Haricinde ilkokul, lise ve ortaokul öğrencilerimizin de aktif kullandığı, altyapıların her gün antrenmana girip antrenman yapabileceği bir tesise sahip. Büyüklerimize, Gediz Kaymakamımız Hakan Alkan'a, Gediz Belediye Başkanımız Muharrem Akçadurak'a özellikle teşekkür ediyoruz. Kütahya Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüze sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve eski Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile yeni Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'ın katkılarıyla gerçekleşti. Gediz spor tesislerine doymuyor dedim. Yakın zamanda Gediz Belediyesi ile Spor Toto Loto Teşkilatı'nın yapmış olduğu ortaklaşa bir kapalı yüzme havuzu, gençlik merkezi ve aynı zamanda yine Gençlik ve Spor Bakanlığımızın 62,5 milyon ihaleyle yapmış olduğu kamp merkezimiz 215 yataklı, kapalı yüzme havuzlu, spor salonlu, koşu alanlı, bocce ve okçuluk parkurlarını içeren, ip parkurlarının olduğu muhteşem bir tesisimiz de Murat Dağı Termal Kayak Merkezimizin olduğu bölgede yakın zamanda Aralık ayı içerisinde faaliyete girecek. Gediz spora doymuyor. Biz sporla kalbine dokunmadık kişi kalmasın prensibiyle hareket ediyoruz. Gediz Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü olarak canla, başla 7/24 spora hizmet etmenin derdindeyiz. Dün çok güzel bir ekip oldu, çok güzel bir saha oldu. Gençlerin ve halkın katılımıyla, teveccühüyle güzel bir amatör ligin açılışı da yapıldı. Herkese spor dolu günler diliyorum.